Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Poco oynayacağız hep. Hatta Poco oynamayacağız sadece. Sizlerle birlikte hep çift hesaplaşma oynayacağız. Ne gelirse, kim hangi arkadaş gelirse ona katlanacağız. Arkadaşlar ben de elimize az kaldı değil mi? Ama biraz kupa kaybettim arkadaşlar. Çok kupa kaybettim arkadaşlar. Çok. Çok kupa kaybettim. Bakın yedi yüz elli. Bir, yedi bin beş yüze az kaldı. yedi bin beş yüz bugün tamamlarız bu videoda diye düşünüyorum. Ve hiç aramadan kendimize başlayalım. Ve bu. Evet arkadaşlar. Max bin bir. Arkadaşımızın adı bu. Ve bu olmuş. Hmm, şunu hemen kutu kutu kıralım. Hı. Kırdı. Arkadaşımız kırdı bana yardımıyla. Şuna da vurabiliyor mu? Yetişiyor mu? Şöyle buna vuruyor. Şöyle peki. Tamam. Böyle vurmuyor. Böyle dönüyor. Onu kırdık. O da otomatik kırıldı. Onu da alalım hemen. Hemen şu çaldı. Bekleyelim. Şöyle. İçecek var orada. İçecek içeceğim. İkisini de aldım. Rahatlıkla ikisini de aldım. Arkadaşlar can bas, can bas. Uf arkadaşlar ne kaçış ama ya. Kaçış operasyonu. Ama o bu oldu son anda. İyi de oldu ama son anda iyi de oyundu. Kaç bu, kaç bu, kaç bu. Ve kaçtı? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Direndi. Direnmiş olma. Lütfen direnmiş olsun. Direnememiş ya. Direneceği çok iyiydi arkadaşlar ama direnemedi. Bir saniyeyle kaçırdık. Ee, tamam iyi, iyiydi maç. İyiydi, iyiydik. Ve hayır dedi. Tamam yo. Kendimize uygun bir şey oldu daha demin. Hmm. Devam edelim videomuza. Ah, Brock. Arkadaşlar ama birazdan Brock da olabilir. Hmm. Bir sonraki videomuz şey olacak. Ee, hiç çıkış vermeden bir karakter yirmileme olsun da. Ha, boy yirmileme mi olsun hadi. Zaten boy şey yaptım. Ee, izlemediyseniz izlemeyi de unutmayın. Ee, e, şimdi hiç kimse yok hiçbir yerde. Bilemedim nedenini.
Arkadaşlar hemen şurada. Hadi gelme, gelme ya, gelme ya, gelme ya. Kaç. Aferin be. Kaleye çıkışımdan oynamadım. Hmm. Arkadaşlar can da basamadım. Çok yük vardı. Ve içecek içmiş. Can da basmaya izin vermedi. Arkadaşlar karakter değiştireceğim. Karakter değiştireceğim. Karakter değiştireceğim. Karakter değiştireceğim. Ne diyeceğim vardı, ben Brock olmak istiyorum. Brock olabilirdim zaten de. Olabileyim diye söylemiştim. Bakalım kim geliyor arkadaş. Oo. Ve Piper. Vuramadım bir türlü. Onu alacağım. Alayım. Aldım onu da. Onu da aldım. Hadi kaldı o da be son saniye içerisinde. Son saniye gol oldu bu da. Gel gelmez öldü. Geldi boşuna geldi. Hayatta boşuna kaldı. Zaten bir tane yük alacaktık. Bir tane yük gerekiyor. Onu da aldık. O C C içinde kapışsın bakalım. Kimle kapışacaksa. Ama nasıl anlayamadım hala. Sorun yok. Gidiyor. Yani iyi de. Hayır da yüksek ihtimalle. Hayır derse iyi olur. Evet derse videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar beş, dört, üç, iki, hayır evet dedi bir saniye arkadaşlar. Hadi burayı çekiyorum hadi. Çek. Videoyu durdurmuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bu geldi bu sefer. Gene aynı kişi geldi de. Hiç oynamıyor da ya. Ay. Hmm. Hmm, hmm.
Arkadaşlar son füzeyi de attık. Nasıl öldüğümü de anlayamadım arkadaşlar. Aksesuar mı kullandı? İyi bir internet yüzünden mi öldüm? Bilemedim. Ee, beş yüz bin beş yüz kupayı varamayız, varamayacağım galiba bu videoda. Biliyorsunuz <clears throat> aşırı uzun videolar uzun videolar yapmıyorum. Ee, aşırı uzun yaptıklarımda şuradan bir kaçacağını tahmin etmeliydim. Tahmin ettiğim gibi kaçtı. Evet, onu da aldım. Hadi canım be, sen de oradan. Kaç yüklüymüş şu görmedim de. on bir yüklü. Ve çok zor iş bunu alması ve içecek içmişti diyecek. Ve gene aldım. Yedi çıkış verelim bir. Kaç olduk? dokuz daha kastım. Kaç kupa kaldı? Az kaldı az. otuz kupa falan kaldı da. Hayır, hayır, yirmi üç kupa kaldı, yirmi üç kupa. Hadi. Siz de hesaplaşma modumuza devam edelim. Ee, Max bak geldi, takım arkadaşı iyi geldi. Bir yukarı kırdım. Bakalım bakalım Max de bir tane kırmış. Neden oynamadığını da anlayamadım. Ben onu gizli takip edeyim. Hadi hiç gizli etmeden şu bloku alayım. Aman üf ya, kaçıncı seviye bu kim bilir. Benden yüksek seviye. <clears throat> Uy nasıl kaçtı.
Ve öldü. Öldü. Eksi kaç? Benim hepsinin işte gördüğünüz devriyor. Başka savaşçı olacağım. Dynamike alacağım ben. Dynamike iyiyim. on beş dedim onda. O bayağı bir gitmiş Dynamike. Nerede Dynamike? Altlardaymış. Ben Penny mi alsam? Barley mi alsam? Carl mı alsam? Carl. Tabii ki bizim madencimiz. Çocuk madenci. Çocuk. Tamam hadi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar son maç yapacağım bu son maç. Son maç. Biliyorsunuz aşırı uzun yapmıyorum videoların hiçbirisine. Ve bu maçı bu, bunu da çok aşırı uzatmayacağım. Uzun videoları yollayamam zaten. Hmm, of şey geldi ya. Ama nasıl ya? Nasıl? İyi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi de seviyorum.